Değerli izleyenler, HÜDA par kurucularından ve Merkez Disiplin Kurulu üyesi Mahmut Tekdal yetmiş altı yaşında vefat etti. Tekdal, Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde koronavirüs tedavisi görüyordu.
Pınar İlçe Teşkilatı'nın ikinci olağan kongresini yapmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz.
yirmi gündür Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde koronavirüs tedavisi gören Mahmut Tekdal, yetmiş altı yaşında vefat etti. bin dokuz yüz kırk altı yılında Diyarbakır'ın Çınar ilçesi Karabudak köyünde dünyaya gelen Tekdal, daha önce koronavirüs nedeniyle vefat eden Fesih Güler Hoca'nın dayısıydı. Tekdal altı çocuk babasıydı. Memur emeklisi olan Tekdal, Hüdapar'ın kuruluşunda yer aldı. Ayrıca bir dönem genel sekreterlik görevinde bulunan Tekdal, iki bin on dört yılında Hüdapar'dan Çınar Belediye Başkanlığı'na aday olmuştu. Tekdal'ın taziyesi Selahaddin Eyyubi Camii'nde olacağı bildirildi. Hüdapar'ın resmi Twitter hesabından yapılan paylaşımda, Merkez Disiplin Kurulu üyemiz Sayın Mahmut Tekdal uzun süredir tedavi gördüğü Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi'nde vefat etti. Mahmut abiye Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyoruz. Mekanı cennet olsun ifadelerine yer verildi.
Ayrıca bizleri kongre divan heyetine seçip